Merhaba arkadaşlar. Yeni bir PUBG Mobile videosuyla karşınızdayız. Bugün sizlere Beyaz Adam 90 FPS çimen kaldırma, sekmeme konfiglerini göstereceğim. Zarchiver falan da gerekmiyor yani burada. Sadece sizin telefonunuzda olan dosyalarım kısmına bile ondan bile yapabiliyoruz. Aşağıya bıraktığım linkteki dosyayı indirdikten sonra şuradan download kısmına gireceğiz. Şu download kısmına girdiğimiz zaman mini şurada indirdiğim kopyalıyoruz öncelikle arkadaşlar. Şuradan kopyaladığımız zaman daire depolamaya giriyoruz ve sonra şurada bir Android kısmına, şu Android kısmına tıklıyoruz. Şurada bir nokta ve sonra Android yazıyor. Ona tıklamıyoruz arkadaşlar. Burada baş harfi büyük Android olan kısma tıklıyoruz. Android'e bastığımız zaman en üstteki data, sonra şuradan Tencent Games çıkacak arkadaşlar. Tencent Games, işte şurada PUBG Mobile resmi de var burada arkadaşlar. Şuna tıkladığımız zaman sonra Files'e tıklayacağız. Ondan sonra UE4 Game en alttaki dosya. Sonra Shadow. Sonra buradan tekrar Shadow. Sonra buradan Save kısmına tıklıyoruz arkadaşlar. Sonra şurada Pax. Pax kısmına tıklıyoruz arkadaşlar. Şurada Pax kısmına. Ondan sonra buraya yapıştırıyoruz arkadaşlar. Buraya yapıştırdığımız zaman hani başkalarının paylaştığı videoda bakıyorum herkes Zarchiver'i kullanıyor. Yani burada Zarchiver'i kullanmanıza gerek yok. Şimdi PUBG Mobile uygulamasına gireceğiz. Şimdi bakalım olmuş mu olmamış mı. Ve gördüğünüz gibi beyaz adam konfigi şu an gözüküyor zaten. Karakterimiz beyaz gözüküyor. Şimdi buradan eğlence parkına gidelim arkadaşlar. Yani biraz detaylı anlatamıyorum ama idare edin. Acemiyim ya biraz. Bana idare edersiniz artık. Hemen şuradan bir AKM alalım arkadaşlar. AKM. AKM ne tarafta ya? Yani bir 6x takalım, 6x. 6x de deneyelim şunu.
Arkadaşlar, nereye? Gördüğünüz gibi tık sekme yok arkadaşlar. Yani sekme var ama o kadar da çok değil. Videonun sonuna geldik arkadaşlar. Bir abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Dediğim gibi biraz detaylı anlatamıyorum ama acemiyiz yani, beni idare edersiniz tekrardan. Haydi.